Arzu, sen ne arıyorsun burada?
Rahatsız etmiyorum umarım. Birini mi bekliyorsunuz?
Yo, öyle hava almaya geldim.
Ben de bir iki dakika oturayım bari. Evde durumlar nasıl anneciğim?
Ne oluyor Arzu?
Bir şey olduğu yok. Beni evden kovduğunuz için afiyettesinizdir umarım.
Böyle olmasını sen istedin. Suçunu kendinde ara.
Haklısınız anneciğim. Siz hep söylerdiniz değil mi? Hiçbir sır gizli kalmaz diye.
Ne demek istiyorsun sen?
Tecrübelerinizden yararlanmam gerekiyormuş demek ki. Gerçekler eninde sonunda ortaya çıkıyor değil mi anneciğim? Hele bu gerçek bir cinayetse.
Ne saçmalıyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum.
Nefesinizi boşuna yormayın bence. Neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsunuz.
Arzu, kendine gel. Benimle bu şekilde konuşamazsın.
Bir aklı çalışan kendiniz olduğunu zannediyorsunuz değil mi? Bu saatte burada olduğunuzu nereden biliyorum sizce? Çünkü bu randevuyu ben verdim size.
Ne? N- Nasıl yani?
Beni hafife almakla çok büyük hata ettiniz. Herkesin önünde beni küçük düşürdünüz. Evden kovmaktan beter ettiniz beni. Bunca yıllık gelininizi, Arzu Emiroğlu'nu.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Beni kocamı aldatmakla suçladınız. Oysa yıllar önce hepimizi siz aldatmışsınız.
Sen neden bahsediyorsun?
Geçmişte, yıllar önce bu çiftlikte çok büyük sırlar vardı. Ben bu sırları bildiğim halde sustum. Sizi zor duruma düşürmemek için sakladım. Ta ki siz beni evden kovana kadar.
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Geçmişin hayaletleri dirildi anneciğim.
Ne saçmalıyorsun? Kendi suçunu örtmek için neyin iftirasını atıyorsun bana?
İftira değil anneciğim. Gerçek. Meleğin anne babasını siz öldürdünüz.
Saçmalık bu. Büyük saçmalık. Aklını kaçırmışsın sen.
Boşuna çabalamayın. O aileyi yok ettiğinizi ikimiz de biliyoruz.
Senin zırvalıklarını daha fazla dinlemek istemiyorum.
Yerinizde olsam dinlerdim. Aksi halde olacaklardan ben sorumlu değilim. Siz ısrarla anlamak istemiyorsunuz. Ama ben her seferinde söyledim. Ben ne yaptıysam ailem için yapıyorum.
Yeter artık. Hala utanmadan ailem diyorsun.
Ve inanın, aileden bahsederken sizi de kastediyorum. Hani o çok merak ettiğiniz uçurumdaki adam vardı ya.
Sakın. Sakın kirli defterlerinden bahsedeyim deme. Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Benim değil, sizin kirli defterleriniz. O adam bana bu büyük sırrı söyleyen kişi.
Ne? Nasıl yani?
Bunu size söylemedim. Çünkü sadece sizi korumak istedim.
Kimdi o? Sana soruyorum, kim o?
İnanın, bunu bilmeyi hiç istemezsiniz anneciğim.
Beni buraya niye çağırdın?
Siz çok zeki bir kadınsınız. Zekanıza her zaman hayran olmuşumdur. Ne istediğimi biliyor olmanız lazım.
Ne istiyorsun?
Aslında çok basit bir şey. Eminim evden ayrıldığımız için çok üzülüyorsunuzdur. O ufak yanlış anlaşılma yüzünden, hakkımda söylediğiniz sözler yüzünden kahroluyorsunuzdur.
Oyun oynamayı bırak Arzu. Ne istiyorsun benden?
Şartım şu. Kızım ve ben eve geri döneceğiz. Siz de bana söylediğiniz bütün sözler için herkesin önünde benden özür dileyeceksiniz.
Ben de sizin bu nezaketinize karşılık bu küçük sırrı taşımaya devam edeceğim. Yani eskisi gibi iyi anlaştığımız sürece kimse üzülmeyecek anneciğim. Ha tabii. Siz bu kadar olaydan sonra dönüşümü nasıl açıklayacağınızı düşünüyorsunuz. Merak etmeyin. Ben her şeyi düşündüm. Siz söylediklerimi yapın yeter. E kalkalım mı artık? Daha Tuğçe'yi alacağız. Eminim evini çok özlemiştir.